Merhaba, E U dört for All'un üçüncü modülüne hoş geldiniz. Bu bölümde Türkiye-A B ilişkilerinin o uzun hikayesine bakıyoruz. Peki bu karmaşık ilişki ne demek? Özellikle de sınıflarınız için ne anlama geliyor? Hadi bakalım. Aslında bu hikaye altmış yıldan da uzun. Bazen ilerlemiş, bazen de duraksamış bir ortaklık bu. Her şey bin dokuz yüz elli dokuzdaki o başvuruyla başlıyor. İşte bu uzun yolculuğu şekillendiren en önemli anlar. Peki bugün neredeyiz? İlişkiler evet biraz karmaşık. Hem zorluklar var hem de işbirliği sürüyor. Biliyorsunuz müzakereler fasıl dediğimiz başlıklarla ilerliyor. Ama siyasi engeller yüzünden süreç yavaşladı. Ama bu her şey durdu demek değil. Özellikle ticaret ve enerji gibi konularda işbirliği devam ediyor. Peki bütün bunların sizin ve öğrencilerinizin hayatındaki yeri ne? İşte en güzel kısmı. Türkiye, Erasmus Plus gibi programlara tam üye. Yani fırsatlar kapısı sonuna kadar açık. Bu programlar hem sizin mesleki gelişiminiz hem de öğrencileriniz için harika deneyimler demek. Gelelim en can alıcı noktaya. Bu karmaşık konuyu sınıfta nasıl konuşacağız hem de yapıcı bir şekilde. Karşımızdaki en büyük zorluklardan biri de dezenformasyon. Yani gençleri kutuplaştıran o yanlış bilgiler. Bunun için harika bir yöntem var. Efsane mi, gerçek mi etkinliği. Yanlış anlamaları düzeltmek için birebir. Buradaki amaç siyasi tartışma yaratmak değil, tam tersi, eleştirel düşünmeyi ve kültürler arası köprüler kurmayı sağlamak. İşte burada sizin rolünüz çok büyük. Öğrencilerinizi bilinçli ve eleştirel dijital vatandaşlar olarak yetiştirebilirsiniz. Amacımız da zaten bu. Sizi öğrencileriniz için bir rol model ve iyi bir rehber yapabilmek. Unutmayın, diyalog ve eleştirel düşünceyle geleceği aslında kendi sınıfınızda şekillendiriyorsunuz.